Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K yedi yüz seksen beşinci Madde başlık gerekçe T M K yedi yüz seksen beşinci Madde. Türk Medeni Kanunumuzun yedi yüz seksen beşinci maddesi şu şekildedir. Taşınmaz lehine irtifak hakkı kurulması ve sona ermesi sona ermesi mahkeme kararı. Madde yedi yüz seksen beş lehine irtifak kurulan taşınmaz için bu hakkın sağladığı hiçbir yarar kalmamışsa, yüklü taşınmazın maliki bu hakkın terkinini isteyebilir. Yüküne oranla çok az yarar sağlayan bir irtifak hakkının, bedel karşılığında kısmen veya tamamen terkini istenebilir. Başlık. T M K yedi yüz seksen beşinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku ikinci kısım, Sınırlı Aynı Haklar birinci bölüm, İrtifak Hakları ve Taşınmaz Yükü birinci ayırım, Taşınmaz Lehine İrtifak Hakkı. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz lehine irtifak hakkı kurulması ve sona ermesi sona ermesi mahkeme kararı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yedi yüz seksen beşinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun yedi yüz dokuzuncu maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. Kenar başlığıyla birlikte, kaynak kanun göz önünde tutularak arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Çünkü bu maddede, önceki iki maddede olduğu gibi bir sona erme hali düzenlendiğinden madde başlığında ayrıca, terkin sözcüğünün kullanılmasına gerek görülmemiştir. Yürürlükteki metinde yer alan, menfaatleri büsbütün kaybetmiş ise deyimi, aslı olan İsviçre Medeni Kanunu'nun yedi yüz otuz altıncı maddesine uygun olarak, hiçbir yarar kalmamışsa, şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi on dokuz Nisan iki bin yirmi bir on dört on bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.